Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. bir Ekim Çarşamba gününe ait iddaa tahminlerimle yeniden karşınızdayım. Evet, dün Şampiyonlar Ligi'ni geride bıraktık. Yeni bir Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz. Dün Galatasaray Liverpool'u bir sıfır yenerek ülkeyi sevindirdi. Ülke puanı olarak da mutlu etti ama bahis anlamında birçoğumuzu yanılttı ve üzdü. Ama Galatasaray'ın galibiyetinden dolayı tebrik ederim. Ee, şimdi yepyeni bir gündeyiz ve yeni günde de çok güzel maçlar var. Çok değerli maçlar var. Fakat ben bugün bu değerli maçlara nazaran birazcık da farklı tahminlerle karşınızda olacağım. Ee, gecenin bir yarısı çok fazla geç oldu. Sözü de fazla uzatmayacağım. Hızlıca tahminlere geçelim. Bakalım size neler bekliyor. Açılışı Karabağ Kopenhag'la yapalım. Ee, Karabağ bugün bence şaşırtıcı derecede maça iyi başlayacaktır. Üstelik kanat oyunlarında iyi oynarlar. Ben baskı kurduklarında kornerde bulacaklarını düşünüyorum. Rakiplerinden de ilk yarıdan daha fazla bulacaktır. Ee, burada tahminim ilk yarı kim daha çok korner kullanır? Ee, burada Karabağ diyebiliriz. Oranda bir nokta seksen değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün ikinci tahmininde Dortmund'la Atletik Bilbao karşılaşıyor. Bence denk güçler mücadele edince ilk yarıdan ben yüksek tempolu bir maç öngörmüyorum. Bence bu da kornerlere yansıyacaktır. O yüzden tahminim ilk yarı sıfır dört korner aralığı. Oranda bir nokta altmış ikiye değerlendirenlere hayırlı olsun. Final tahminindeyiz. Arsenal'le Olympiakos karşılaşıyor. Deplasman ekibinin faul ortalaması on dört arkadaşlar. Özellikle bu deplasmanda Olympiakos bir sürpriz yapmak ve puan çıkarmak istiyorsa sert oynamak zorunda ve rakibini çok fazla durdurmak zorunda. Oynatırsa da güle güle geçmiş olsun diyebiliriz. O yüzden burada benim tahminim Olympiakos en az on üç faul yapar. Oranda bir nokta kırk sekiz değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok sağ olun dinlediğiniz için. Çok güzel tahminler. Hepsini oynarsanız dört nokta otuz gibi falan bir oran yapıyor. Umarım kazanırız ve üçte üçle günü kapatmanıza vesile oluruz. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde gruplarında çok özel ve değerli tahminler olacak. Ee, gruplarıma katılmak isteyenler de bilgi için bana Telegram'dan D M atmanız yeterlidir. Gruplarım ücretlidir. YouTube'da açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.